Ey peygamber, müminleri cihada, cehde, mücadeleye karşı hazırlayıp teşvik et. Bak, hazırla ve teşvik et. Demek ki önceden bir hazırlık yapılması gerekiyor. Bir teşvik et. Allah yolunda mücadeleye, İslam dinini yaymaya, güzel ahlakı yaymaya teşvik et. Eğer içinizden sabreden 20 kişi bulunursa 200 kişiyi mağlup edebilirler. Bakın, 20 kişi var, 200 kişiyi Allah diyor mağlup edersiniz diyor.
Maşallah.
Ama hazırlanıp teşvik ediyor ve halis müminse, eğer içinizden 100 sabırlı kişi bulunursa kafirlerden 1000'ini yener diyor Allah. Çünkü onlar gerçeği kavramayan bir topluluktur. Demek ki akıl savaşı var. Akıl kullanılacak. Bak, kavramayan bir topluluktur diyor Allah.
Evet.
Çünkü onlar gerçeği kavramayan bir topluluk. Yani onların silah üstünlüğünden, başka şeylerden bahsetmiyor Allah. Aklından bahsediyor. Aklı zayıftır diyor Allah. Evet. Şeytan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki iman edenler, hicret edenler, Allah yolunda bir yerden bir yere gidenler ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cehd edenler, gayret edenler, barındıranlar ve yardım edenler, işte birbirlerinin velisi olanlar bunlardır. İman edip hicret etmeyenler, onlar hicret edinceye kadar sizin onlara hiçbir şeyle velayetiniz yoktur. Yani annesini, babasını, ailesini bırakıp Müslümanların yanına gidiyor kişi. Mesela küfür içindeyse, dinsizse, imansızsa, ahlaksızsa bırakıyor.
İnşallah.
Müslümanların yanına gidiyor, hicret ediyor. Ama din konusunda sizden yardım isterlerse yardım üzerinize bir yükümlülüktür. Ancak sizlerle aralarında anlaşma bulunan bir topluluğun aleyhine değil. Bak bu da çok önemli. Ancak sizlerle aralarında anlaşma bulunan bir topluluğun aleyhine değil. Yani mesela bir topluluk var, bir devlet var, biz onlarla anlaştık. Bize düşman ama anlaştık. Savaşmamak şartıyla. Diyoruz ki biz sizle mücadele etmeyeceğiz artık. Barış oluştu. Yani fiili savaşı kestik diyoruz. Yani resmi savaşı kestik diyoruz. Şimdi birisi çıkıyor diyor ki savaşı yok diyor, ben saldıracağım diyor. O zaman diyor ki Allah onlara yardım etmeyin diyor.
İnşallah hocam.
Bak açıklıyor. Ancak sizler aranızda anlaşma bulunan bir topluluğun aleyhine değil. Yani bir topluluğun, bir milletin, bir devletin aleyhine anlaşma yapılmışken, savaş kesilmişken, barış anlaşması imzalanmışken ben şahsen gidip savaşacağım dediğinde ona karşı bir mükellefiyetiniz yoktur diyor Allah.
İnşallah hocam.
İnşallah. Çünkü savaş açtıysan alenen söylersin arkadaş selamun aleyküm. Biz senin gelip burayı işgal etmene gıcık olduk dersin. Yani anormal gıcık olduk dersin, değil mi?
Evet.
Seni buradan söke söke çıkaracağız şimdi dersin.
Ve savaş ilan ediyorum arkadaş sana dersin. Göğüs göğüse de savaşırsın. Yani normal savaş hukuku budur.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Yenersen de çıkarırsın. Yenemezsen de çıkaramamıştırsın. Ama hem barış anlaşması imzalayıp arkasından da gel senden kavga edeceğim dersen bu olmaz. Çünkü adam ikisinden biri soracak. Yani sen savaşmak mı istiyorsun? Barışmak mı istiyorsun? Savaşmak istiyorsan gel savaşalım diyor. Gücün yetiyorsa gel savaş diyor. Barıştın dedikten sonra yeniden adamdan kenardan kenardan vurursan o da sana kenardan kenardan vurur o zaman. Öyle olmaz. Ama ahir zamanda Mehdi devrinde savaş nasıl olacaktır? İlim, sevgi, barış, kardeşlik, estetik ve sanatla olacaktır.
İnşallah.
Silahların tamamı kalkıyor ahir zamanda Mehdi devrinde. Silah yok artık. Tevrat'ta da bu böyle, hadiste de bu böyledir. Bütün savaşların kalkacağı bir dönemdeyiz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Elhamdülillah.